Tevhid, tek kaynak, tek otorite. Kur'an'dan ayrılan, tevhidden ayrılır. Birinci tevhid, tekliktir. Teklik, tek kaynaktır. Kur'an'ın en temel mesajı La ilahe illallah'tır. Bu cümle sadece put kırmakla ilgili değil. Bilgi, hüküm ve ölçüde tek otoriteyi kabul etmek demektir. Hüküm yalnız Allah'ındır. O, yalnız kendisine kulluk etmenizi emretti. Dosdoğru din budur. Yusuf 40. Kaynak çoğaldığında, ilahlar çoğalmış demektir. Bu da tevhid değil, şirk olur. İkinci tevhid, vahyin tekeli demektir. Kur'an, tek vahiy kaynağına bağlı kalmayı emreder. Rabbinin kitabından sana vahyedileni oku. Onun sözlerini değiştirecek kimse yoktur. Ondan başka sığınak da bulamazsın. Kehf 27. Allah'ın sözleri tamamlanmıştır. Üzerine ekleme yapan, kendi sözünü de ilahi kategoriye sokmuş olur. Bu, Kur'an'ın şirk diye damgaladığı şeydir. Üçüncü nebiler Rab değildir, görevleri kitaba çağırmaktır. Tevhid, elçilerin de yalnızca Allah'ın kulu ve peygamberi olduğunu bilmeyi gerektirir. Allah'ın kendisine kitap, hüküm ve peygamberlik verdiği hiçbir beşer, insanlara Allah'ı bırakıp bana kullar olun demez. Aksine, öğretmen olduğunuz, dersini okuduğunuz kitaba göre Rab'be kullar olun der. Al-İmran 79. Meleklere ve peygamberlere Rabler edinmenizi de emretmez. Siz Müslüman olduktan sonra bunu emreder mi hiç? Al-İmran 80. Peygamberler, kendi sözlerini din diye sunmazlar. İnsanları Allah'ın kitabına yönlendirirler. Onlara Rab gibi bağlanmak, tevhidi bozar. Dördüncü tevhid, tek tipleştirir, çoğullaştırmak şirktir. Tevhid, hayatın bütün alanlarını tek kaynağa bağlar, ibadet, ahlak, hukuk, eğitim, ekonomi. Eğer hak onların hevalarına uysaydı, gökler, yer ve içindekiler bozulurdu. Müminün 71. Heva kişisel kanaat dini belirleyici hale gelirse, ilah artık Allah değil, nefis olur. Casiye 23. Beşinci tevhid, kopya dinleri reddeder. Kur'an, atalar dini ve rivayet dinine karşı savaş açar. Onlara Allah'ın indirdiğine uyun denildiğinde, hayır, biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz uyarız derler. Bakara 170. Bugün bu tavır mezhep kitaplarında, hadis mecmualarında yazan her şey, dinin asli kaynağıdır. Anlayışında aynen sürmektedir. Altıncı tevhid, Kur'an'ı hayatın merkezine koymaktır. Bu Kur'an, kendisiyle uyarılsınlar. Allah'ın tek ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye insanlara tebliğdir. İbrahim 52. Kur'an'dan kopmuş bir din, tevhid değil, parçalara bölünmüş bir şirk sistemidir. Tevhid, Kur'an'ın merkezde olduğu bir hayat düzenidir. Sonuç, tevhid sadece Allah birdir demek değil. Bilgi, yasa ve ahlak kaynağı olarak yalnız Allah'a kabul etmektir. Bu yüzden tevhid, tek kaynaktan beslenmek. Kaynak vahiy Kur'an. Kur'an dışı ölçüleri dinin asli parçası yapmak şirktir. Bugün dininizi tamamladım. Üzerinize nimetimi tamamladım ve din olarak İslam'ı seçtim. Maide 3. Tek kaynak, tek otorite, tek yol, tevhid. Onun dışında kalan her şey, ister gelenek, ister alim sözü, ister hadis adıyla gelsin, din değil, insan sözüdür.